Süper Lig'de 3. haftayı yorumlamaya devam ediyorum. Ne oldu Konya'da öyle? Konyaspor 4 çekerli jip, Beşiktaş Konya Ovası'nda pert. Ben de bu yüzden yeşil beyaz giyindim ki Konya'nın mutluluğuna ortak olayım. Bu arada Sergen'e de geçmiş olsun. Korona da yırttı, Konya'da fıttırdı. Maç 4-1 bitti. Ne oldu, nasıl oldu anlaşılamadı. Bu nasıl iş ya Rabbim? Kartal bir türlü doğruyu bulamıyor. Sergen'e güvenim çok ama notum kıt. Be kardeşim, madem Abubakar'ın var, geldi bu adam. Madem oynayacak güçte, neden ilk 11'e koymuyorsun da sonradan oyuna sokuyorsun? Baştan koy ki rakip tırsın. Yorulursa çıkarırsın. Nedir o Vida'nın hali? O Vida yivlerini sıyırmış. Paslı çiviye dönmüş. Wellington uyur gezer. Koşamıyor. Yenen bir ilk gol var ki dünya sonu. Kale önü kartal dolu. Tilkinin biri geliyor gol atıyor. <laughs> Anlaşılabilir gibi değil. Şimdi tamam da Sergen ne yapsın buna kardeşim? Alayı afyon yutmuş gibi uyuyorlar. Sonraki gollerde Vida ve Wellington harman yerinde para balyalarını cebine indirirken Ersin gol yiyor. Manzara bu. Harman yeri kalenin önü. Kimse ne yaptığını bilmiyor ama para balyaları ceplerinde. Ersin de kararsız kalsın. Tamam gençtir, şudur, deneyimsizdir ama bir çıkıyor yarı yolda vazgeçip kalesine dönüyor. Küt, top içeride. <laughs> Allah'ım. Mensah nerede? Mensah deniz dibinde 20.000 fersah. Dalmış gitmiş. Ara ki bulasın. Larin denen bir adam var. Kara hayalet. Beşiktaş'a tam uyuyor. Kara hayalet. Beşiktaş'ta forvet yok, forvet. Sergen Lens'i kovmuş. Kovulan Lens olsa baş tacı olurdu dün. Ben böyle bir Beşiktaş görmedim. Çok üzgünüm. Hakikaten üzgünüm. Malatya'dan gelen Gökhan Töre var ya, sağ ayağıyla gol atıyorsa vallahi de billahi de bu Beşiktaş'ta kesin bir terslik var. Bu sonuç kaza değil. 11 futbolcu da uyumaz. 4 tane gol yemez. Bu resmen 11.4 kuvvetinde bir deprem. İnşallah yaralarını çabuk sarar Beşiktaş. Gelelim Konyaspor'a. Helal olsun İttifak Holding Konyaspor'a. İttifakla değil, gol çokluğu ile yendi Konya. 4-1'lik sonuç hakikaten unutulmayacak bir sonuçtur Beşiktaş'a karşı. 2 Shengelia, 2 Kravets birbirinden güzel goller. Beşiktaş'ta Konya Ovası'nda pert. Bu maçın hakemi tövbe yılın hakemi seçilir. Beşiktaş o kadar kötü ki hakem olmasa da olurdu zaten. Allah Beşiktaş'ın sonunu hayretsin. Bu oyunculara yıldız ver desen Eski ayları kırpıp kırpıp aha minnacık yapar öyle veririm yıldız. Hiçbiri yıldızı hak etmiyor. Bunların beyinleri uyuşmuş. Gözleri kör olmuş. Dolardan başka bir şey görmez olmuşlar herhalde. Maçtan sonra da mikrofona gelenler <laughs> bu maç bitti, önümüzdeki maça bakalım diyecek. Kör baksa ne olur, bakmasa ne olur. Baktığını görmüyorlar. Böyle diyeceğim ama görmezlere ayıp olacak. Körün gönül gözü vardır. Onunla bakar, onunla duyar, onunla hisseder, onunla algılar. Bu Beşiktaş duyularını da yitirmiş. Yazık vallahi. Sergen'in işi çok zor. Yönetimin hepten zor. Böyle gitmez. Acil tedbirler alınması lazım. Bakmayın gözünün yaşına hiçbirinin. Dünya kadar paralar veriliyor. 11 tane adam Konya Ovası'nda uyuyor.